Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber el yapımı bir iftara uygun güzel bir pizza yapacağız. Ellerimizi yiyeceğiz. Hadi başlayalım. 2 bardak ılık suyumuzu döküyoruz. Yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Yarım yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bir paket kuru mayamızı ekliyoruz. Yemek kaşığı zeytinyağımızı ekledik. Şimdi biraz un ekleyip karıştıracağız. 5 su bardağı unumuzu tabağa koyduk. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz ki hamurumuz birazcık yumuşak olsun. Hamurumuzun yoğurması bitti. Şimdi üstünü kapatıp 45 dakika bekletip hamurumuzun olmasını bekliyoruz. Hamurlarımızı oklavamızla açıyoruz.
Pizzamız hazır. Şimdi en sevdiğim bölüm tadına bakmak. Ellerime sağlık. Muhteşem olmuş. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinize bay bay.